Bebek komiser, al bakalım suratına tekmeyi. Al bakalım, yamultacağım beynini senin.
Ah ne olur dur yapma ya, çok acıyor, vurma ne olur vurma ya.
Geberteceğim oğlum seni lan. Geberteceğim, öldüreceğim. Senin işin bitti oğlum. Bitti, anladın mı? Lan hayırdır lan? Ulan benim çocuğuma kim vuruyor orada? Fakir, seni öldüreceğim oğlum. Senin işin bitti. Geberteceğim seni ya. Kerem komiser dur yapma ne olursun ya. Vallahi çok korkuyorum, çok acıyor. Her yerim çok acıyor. Ne olur yapma ya. Vallahi kolum bacağım her yer kırıldı zaten. Ne olur vurma Kerem komiser ya. Kerem komiser inanamıyorum böyle bir şey yaptığına ya. Hemen kaslı Kerem komiseri çağırıp geliyorum. Bekleyin burada. Lan ne oldu gene ya? Gene ne oldu? Beni çağıracak bu şehirde ne olmuş olabilir ki? Aman Allah'ım arkadaşlar. Ya beni çağırma nedenlerini şimdi anladım. Ya fakiri şu bebek asker, bebek komiserle şu fakirin haline bakın. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bunlar ne yapmış birbirine ya? Anlamadım ki. Neyse Recep burada ne oluyor? Anlat bakalım, bir de senden dinleyelim be yavrum ya.
Kerem komiser ya. Vallahi ne olmuş olabilir tahmin et bakalım. Tabii ki de bizim bu deliler birbirlerine girdi. Kavga ediyorlar tabii her zamanki gibi. Bye.
Ne değilsin la? Vallahi mi değilsen? Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi ben çok kötü sıkıntılar var şehirde. Ben acilen fakiri makiri bebek komiseri kurtarmam lazım yani. Yani burada bakın Kerem komiserle Arda burada ama şöyle bir sıkıntı var. Bebek komiserle e, fakir yok ortada. Onları kurtarmam lazım. O yüzden acilen bu kapıyı açıp savaş başlasın diyorum arkadaşlar ya. Savaş başlasın. Ondan önce kanalıma abone olmayan sen hemen kanalımıza abone olup ve videomuza like atmadıysan hemen videomuza like atıp kanalımıza abone ol bakalım. Yorumlara da bu seferki yorumumuz turuncu olsun, turuncu renk olsun arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım ya. Turuncu yazalım yorumlara. Bakalım nasıl yazacaksınız, çok merak ediyorum sizi vallahi, gerçekten çok merak ediyorum. Hani arkadaşlar böyle daha fazla video istiyorsanız tabii ki de isteyin yani, söyleyin. Ben de ona göre videolar çekeyim ya Rabbi şükür ya. Neyse hadi bakalım. Minecraft Portal ailesine abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu videonun sonunda da çok önemli bir şey var arkadaşlar. Ne var biliyor musunuz? Tabii ki de ben bir yeni kanal açtım. Minecraft Askeri diye bir kanalımız var artık. Haberiniz olsun arkadaşlar. O kanala abone olmayı unutmayın. Onu açıklamaya koyacağım şimdi. Açıklamadan bulabilirsiniz veya sağ üstte de çıkabilir arkadaşlar. Sağ üstten de bulabilirsiniz yani. Hadi bakalım. Şunları şöyle aşağı, aşağı atalım arkadaşlar. Vallahi alalım şunları. Barbie aşkım ne haber? Vallahi hadi görüşürüz. İşim var benim. Sonra görüşürüz seninle. Oo hırsız babalar, gelin bakalım şöyle. Gelin bakalım böyle. Alalım bakalım dalgayı ağzınıza. Aferin oğluma. Aferin yeğenime benim. bir iki üç yapalım şöyle. Hızlıca arkadaşlar. Vallahi şunları benzin benzin dolduralım. İşimize yarıyor biliyorsunuz. Lan ne yaptık biz ya? Şöyle benzini, Allah beynimi yaktı vallahi bu motor arkadaşlar. Benzini bir türlü dolduramadık ya. Şöyle doldurduk şimdi sonunda. Allah Allah korudu bizi yani. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Şöyle hop bam.
Al bakalım dalgayı. Ver bakalım dalgayı. Al boğazına, ver boğazıma. Gelin lan buraya, makinalı tüfek gibi tarayacağım sizi oğlum. Oğlum yok ettik lan. Arkadaşlar hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle gidelim bakalım. Hadi bakalım. üç, iki, bir açıyoruz kapıyı. Oo Venomlar hoş geldiniz ya. Ama boş geldiniz. Burada Elo D L iyim var yani. Merak etmeyin. Gelin bakalım böyle. Rime, rime. Hop. Arkadaşlar mahvettim onları. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Vallahi billahi vallahi. Oo şöyle yapsak ne oluyor? Boşa sıkıyormuş testereyi vallahi. Şöyle al ağzına bakayım oğlum. Vallahi helal olsun, hoş olsun bize. Şöyle şunu basalım düğmesine de. Gelin bakalım böyle arkadaşlar. Gelin bakalım. Benim can kardeşlerim, benim biraderler, benim yavrular, benim tosuncuklar. Gelin bakalım böyle yanıma benim. Gelin böyle oğlum, ne kadar kalabalıksınız la siz böyle. Allah, bunların arasından çıkmak ne kadar zormuş lan böyle. Arkadaşlar bunlar ne kadar kalabalık. Özgür Suriye ordusu gibi aynı. Gelin lan buraya oğlum. Gelin lan buraya. Hop biyoganı verelim. Sümüklü böcek, sümüklü böcek, sümüklü böcek. Allah korudu. Vallahi billahi gelin bakalım böyle. Alın bakalım dalgayı. Bunlar ne kadar kalabalık, ne kadar zor bir şey burası ya. Vallahi herkes iç içe girdi. Bunları tuzağıma çekeyim bari de düşsünler lava birbirlerini ite ite. <coughs> Vallahi ölüyorum vallahi. Buraları kötü şeyler bastı. Gelin lan bakayım buraya. Nükleer silahımla sizi bir yamultayım bakayım şöyle. Oo arkadaşlar yaptığım işe bakın ya. Nükleer silahla bunları baydım adeta. Al al. Ver ver. Şöyle şunları atalım arkadaşlar. Yana, yansın bunlar yani. Yansın bu gece İstanbul misali arkadaşlar. Bakalım göz iksirimize iki dakika daha var. Şöyle hızlıca şurayı zıplayalım bakalım. Bir daha zıplayalım bakalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir daha bu parkur Allah korudu. Allah arkadaşlar yandık yandık. Vallahi yandık ya. Şöyle bir daha zıplayalım da bari. Vallahi oh bir daha lava düşmek istemiyorum ya. Çok sıkıntılı. Buradan da atlayacağım zaten. Gelin lan buraya. Yana yana öldüreceğim oğlum sizi. Yana yana yanıyorum arkadaşlar. Vallahi yanıyorum ya. Yana yana gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım. Demet'e kalın. Demet'e kalın. Gürben Bergen. Şöyle hop yerlere tuzaklarımızı koyalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Pompalıyla birazcık vuralım. Gel lan buraya şerefsiz oğlu şerefsiz seni. Alın bakalım dalgayı. Lan sen var ya sen. Arkadaşlar neydi o ya? Yapan kimdi vallahi adını, adını unuttum. Öyle yapan Minecraft YouTuber'ları vardı bir ara. Acayip kopuyordum onlara. Kopmaktan değil yarılıyordum adeta yani. Bunlar deli manyak diyordum yani kendi içimden. Hadi bakalım geberin artık arkadaşlar sizde ya. Venomlar da ölümsüzmüş yani. Böyle anlamadım gitti. Al bakalım ver bakalım. Aferin oğluma. Arkadaşlar hadi bakalım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım kanalımıza abone olun arkadaşlar bakın.
Burada sizin için parkur yapıyorum. Barbie'ye veriyorum. Bakın Barbie al ağzına. Aferin Barbie. Barbie ne yapacağım şimdi? Kapının içinde kimler var?
Ya Kerem komiser ya kimler olabilir sence? Ya tabii ki de fakirle bebek asker, bebek komiser var yani. Gir de öldür onları, gebert ya.
Lan ne geberteceğim onları? Allah seni gebersin. Fakiri gebertirim de oğluşumu gebertir miyim hiç? Şöyle hemen bir tane göz iksirimizi alalım. Oo, oğlum seni kurtarmaya geldim, merak etme merak etme. Geldim geldim, baban geldi ya, baksana kaslı baban geldi, merak etme yani. Ulan fakir, sen benim oğlumu kaçırmak ya hangi cüretle lan, hangi cüretle kaçırırsın? Ya lan sırf vergi borcumuzu ödemediğiniz için bizi öldürecektiniz az kalsın ya. Bizi dövmekten beter ettiniz oğlumla. Allah sizin belanızı versin. Şimdi de oğlunu kaçırdım diye bana laf mı yapıyorsun lan he? Evet fakir, oğlumu kaçırdığın için sana laf yapıyorum. Ama var ya, bu senin son günün olacak fakir. Elveda sana. Gel bakalım. Hoppa, birinci vuruş başladı. iki, üç, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Şınav çek bakayım fakir. Şınav çek bakayım fakir. Hop, hallem çek, mallem çek. Oo, dun du dun du dun du. Geber oğlum. Oğlum senin işin bitti lan. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle devam devam devam. Oo arkadaşlar testereyle şu kapıları bir kıralım mı? Kapıların anahtarı yok. Oğlum bekle. Gel bakayım buraya. Oğlum oğlumu öldüreceksin değil mi sen şimdi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber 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 geber. Oğlum var ya çok sinirlendim sana şu an. Yani ölümcül bir manyak vuruş yapabilirim sana. Hatta gel lan, tokat manyağı sporu geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Tokat tokat manyağı yapalım şunu. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Hadi yine geldik makara. Hadi bakalım Yasin. Salla göbeği. Hands up, hands up. Everybody yok hands up. Hop bakalım gel bakayım buraya. Oo maşallah. Sende de güzel bir vücut varmış ha fakir. Ama fakir vücudu varmış yani. Hadi bakalım şöyle sümüklü böcek, sümüklü böcek. Al bakalım Chris Vector silahımı. Gel bakalım. Ver ağzına, gel boğazıma. Gel bakalım şöyle oğlum. Gel bakalım şöyle. Aferin oğluma. Arkadaşlar bir de lazer silahla vuralım şöyle. Ölüsüne ölüsüne sıkalım şunu. Geberdi vallahi, iyi geberdi. İyi oldu, mis gibi oldu. Şöyle silahlarımızı yukarı doğru hemen koyalım arkadaşlar. Bir tane göz iksirimizi içelim. Oğlum iyi misin? Sana bir şey yapmadı bu şerefsiz köpek.
Yok baba yok ya. Vallahi bana bir şey yapmadı, az kalsın yapıyordu vallahi. Beni tam zamanında kurtardın, yetiştin. Beni hemen buradan çıkart ne olursun, hemen gidelim baba ya.
Gel bakalım evlat buraya. Aldım seni sırtıma. Koştum bakalım. Haydi verin müziği. Rinna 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 nay. Rinna ninnay ninna ninna nay. Oğluma bakın ya nasıl vurmuşlar şerefsizler. Allah'tan iyileşmiş birazcık. Neyse. Ulan Arda. Ulan Kerem komiser. Ulan var ya ikiniz de bir anlaşamadınız. Sen de anlaşamadın. Şu arkadaş edin, arkadaşınla anlaş adam akıllı ya. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayanlar bir abone olsun bakayım. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayın arkadaşlar. Bir de abone olma şeyine butonuna da tıklayın yani. Hadi bakalım, seviyorum sizi. Görüşürüz.